Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen yüzde elli virgül otuz dokuz oyla yeniden başkan seçildi. Bu sonuçla Başkan Sekmen Türkiye genelinde en çok oyu alan üçüncü başkan oldu. Erzurum yeniden Mehmet Sekmen dedi. AK Parti'nin adayı Mehmet Sekmen üçüncü kez Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı oldu. Başkan Sekmen oyların yüzde elli virgül otuz dokuzunu almayı başardı.
Onun içindir ki.
Sonuçların ardından Başkan Mehmet Sekmen sosyal medya hesabından teşekkür paylaşımı yaptı. Bu kutlu yolda bizlere Mülki İslam'ın kilidi Erzurum'umuzda üçüncü dönemimizi nasip eden Yüce Rabbime hamd ediyorum diye sözlerine başlayan Başkan Sekmen, kendisiyle yol yürümekten büyük bir onur ve şeref duyduğum dünya liderimiz, göz bebeğimiz, devlet başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi başta olmak üzere bu ulvi şehrül emin vazifesini bize layık gören aziz hemşehrilerime en kalbi şükranlarımı arz ediyorum ifadelerini kullandı. Türkiye yüzyılı vurgusu yapan Başkan Sekmen mesajında, canla başla sürdürdüğümüz görevimize kaldığımız yerden daha müreffeh yarınlarımız için durmadan, yorulmadan, gece gündüz demeden çalışarak devam edeceğiz inşallah ifadelerine yer verdi. Yatırım ve hizmetlerin devamı gelecek diyen Sekmen, hizmetkarı olduğumuz kadim memleketimizde Can Erzurum'umuzdan almış olduğumuz güç ve destekle Cumhur İttifakımızın eser yatırımları daha güçlü bir şekilde artarak hayata geçecek inşallah. Şimdi vakit Türkiye yüzyılımızda şehrimizin yüzyılını inşa etme vaktidir ifadelerini kullandı. Başkan Sekmen mesajını teşekkürler Erzurum, teşekkürler benim canım hemşehrilerim ifadeleriyle sonlandırdı.